İyi günler. YKS 2 TYT geometri sorularının çözümleriyle birlikteyiz. 31. soruyla başlıyoruz. Şekil 1 ve şekil 2'de zemine paralel bir D doğrusu verilmiş. İki tane zemine dik çubuğumuz var ve bunun ucuna bir lastik bağlanıyor, bir halkaya bağlı olarak. İki konumda da bizden oluşan açıların ölçüleri farkı istenmiş. Yani AKD açısının ölçüsünden AK üssü D açısının ölçüsünü çıkartacağız. Bizden bu fark isteniyor. Şimdi bakalım birincide ne yapabiliriz? Hemen şurayı uzatalım dik olarak. Burası 90 derece. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit olacağı için bunlardan biri 90 ise diğeri zaten 45 derece olacaktır. Benzer şekilde hemen diğer doğrumuzu da uzatalım. Burası 90. 150 olabilmesi için diğer iç açımın da 60 derece olması lazım. 45, 60, 105 yapar. Bu açının tamamı doğrusal açı olduğu için 180 derece. Dolayısıyla buraya 75 derece kalır. Birinci açımızı bulduk. 75. Şimdi AK üssü D'ye bakalım. Burada da benzer bir işlem uygulayalım. Hemen şuraya bir dik çizeyim. 110 derecelik dış açının olması için bir iç açım 90 ise diğerinin 20 olması gerekir. Peki buradaki açıyı nasıl bulacağım? Onu da Z kuralı kullanalım. Nasıl? Onun için D'ye bir paralel çizmem gerekiyor. Şuradan bu ikisi paralel oldu. Bakın hemen şurada iç ters açılardan Z kuralımız var. Şurada gözüküyor. Hemen bunu da uygulayalım. Burası paralel olduğu için şu alt tarafı 90'dır. Tamamı 150 idi. O halde şu üstteki parça 60 derece oldu. Z'den dolayı burası 60 ise şu açının tamamı da 60'tır. Bu araya da 40 derece kalacaktır. İkinci açımızı da bulduk. AK üssü D açısını onu da 40 olarak bulduk. Bizden ikisinin farkı isteniyor. Bu da 35 derece yapacaktır. Doğru yanıtımız B şıkkı olur. 32. soruya geldik. Şekilde verilenlere göre X, Y, Z arasındaki doğru sıralama bizden istenmiş. Bakın buradaki ABE üçgenine bakarsam AD dik iniyor ve BE tabanını iki eşit parçaya bölüyor. Demek ki burası hem açıortay hem de bu üçgenim ikiz kenar. Yani X ve Y birbirine eşit. AEF bir dik üçgen. Dolayısıyla dik üçgendeki en uzun kenar hipotenüs, yani 90 derecenin karşısındaki kenardır. Bu durumda Z demek ki Y'den küçük olmalı. Z Y'den küçük, Y de X'e eşit. O halde sıralamayı şu şekilde yazabilirim. Z en küçük olacak. X ve Y bundan büyük ve birbirine eşit olacak. Dolayısıyla doğru yanıtımız D şıkkı olacaktır.
33. soru. Nilay öğretmen Ata ve Demir'e ABC üçgeni şeklindeki iki kattan oluşan şekil 1'deki gibi kağıdı verip sınıf için süsleme yapmalarını istemiş. Ata ve Demir üçgenin iç açıortayların kesiştiği nokta olan K noktası şurası, yani diğer ismiyle iç teğet çemberin merkezini belirleyip AB ve AC kenarlarına paralel olacak şekilde kesimler yapmışlar. AB'ye paralel olarak KL'yi kesmişler. AC'ye paralel olarak da KL kenarını kesmişler. Bu durumda BL 2'ymiş, LM aralığı 3'müş ve MC de 4'müş. Daha sonra bu parçaları düz bir duvara şekil 2'deki gibi yapıştırıyorlar ve bu şeklin çevresi bizden isteniyor. Şimdi burası iç teğet çemberi merkezi, yani iç açıortayların kesim noktası. O halde buradan biz şu bir iç açıortayı çizdiğimiz zaman bakın şuradaki açılarımız eşit. Burada paralellikten dolayı iç ters açılardan bir Z var. O halde burası da eşittir. Bu durumda bu üçgenimiz ikizkenar bir üçgen olur. 2 ise burası da 2. Benzer biçimde bu C köşesindeki açıortayı çizdiğim zaman buradaki açı da buraya eşit olacaktır. Yine Z'den dolayı bu açı da eşit olur. O halde ikizkenar bir üçgendir. Bu iki kenar eşit olacak. 4 ise burası da 4 oldu. Peki yandaki kenarlar için ne söyleyebiliriz? Hemen A köşesinden gelen açıortayımızı çizelim. Bakın şu açı bu açıya eşit oldu. İşte alfa ise alfa. Buradaki KL AB'ye paralel olduğu için burası da alfadır. Benzer şekilde KM AC'ye paralel olduğu için burası da alfadır. Bakın şurası da içerideki KLM üçgeninde bir açıortay oldu. 2 ve 4. 2'den dolayı o zaman biz buradaki kenarımıza K, 4'ten dolayı buraya da 2K diyebiliriz. Bunun tamamı 3 olduğuna göre demek ki burası 1, burası da 2'ymiş. Peki bundan sonra neler yapabilirim? Bakın KL ve AB paralel oldukları için burada benzerlik kullanabilirim. Nasıl kullanacağım? Bakın 1'in 2'ye, 3'ün o zaman 6'ya olacaktır. 1'e 2 ise 2 katı 3'e 6 olur. Benzer şekilde diğer taraf için de yazabiliriz. Bakın burası KM AC'ye paralel. 2'ye 4 olmuş. Bu durumda 6'ya 2 katı 12 olacaktır. Şimdi bulduğumuz uzunlukları şeklimize taşıyalım. Şu şekli ters dönmüş gibi düşünerek yerleştireceğim. Fark etmez zaten çevre hesaplayacağımız için. Yani şurası 6 oldu. O halde burası 6 oldu. 12 idi. Burası 12 ise burası 12. 6'nın alt tarafında kalan şu parça 2. Burada da 2. Benzer şekilde diğer taraf şurası 4. O halde şurası da 4. Şu ortası 3'müş. Yani o 3 burada. Bu 2 ise bunun tarafına 2 diyelim.
Diğer tarafa da şuraya da 4 diyelim. İçerideki kenarlarımızı da yazıyorum. Şurası 2, burası 4. Yani şu arada kalan şu eşit kenarlar. Aynı şekilde burası 2, burası da 4. Tüm uzunluklarımızı yazdık. Zaten baktığımızda şekil iki parçası aynı. Şuradan böldüğümüz zaman burayı hesaplarsak diğer taraf için 2 ile çarparız ve sonucu buluruz. Hemen bakalım. 6, 2, 2, şurası 10 yaptı. 4, 4, 12, şurası o zaman 20 ve şuradaki uzunluklar toplamı da 9 oldu. Demek ki bu taraf 39'muş. Aynı şekilde diğer tarafta 39 olacak. O halde aradığımız toplam çevre 2 tane 39'dan 78 olarak bulunur. Doğru yanıtımız A şıkkı olur. 34. soruya geldik. Şekil 1'deki ABC ve DEF ikizkenar üçgenlerin taban uzunlukları 10 ve 16 birim. Üçgenler şekil 2'deki gibi yerleştirildiğinde birer köşeleri çakışmakta olup tabanları aynı doğrultudadır deniliyor. BD1 AC'ye dikmiş. Şurada gösterilmiş zaten. Üçgenler BC ve EF kenarları çakışacak biçimde şekil 3'teki gibi yerleştirilirse A1D kesik kesik gösterilen bu doğru parçasının uzunluğu bizden istenmiş. Şimdi üçgenlerimizin ikizkenar olmaları çok önemli. Bu ne demek? Şuradan bir dik indirirsem bu taban ikiye bölünecek demek. Şuradan bir dik indirirsem BC tabanı ikiye bölünecek demektir. Şimdi DEF üçgenin tabanı 16 idi. Ben dik indirdiğim zaman bu dik ne yapacak? Şurası bu kenarın orta noktası olacak. 16 idi, 8'e 8 bölecek. Yani şurası 8. Bunun kalan kısmı da ne olacak? 8. Buraya dik indirdiğim zaman, BC'ye dik indirdiğim zaman ABC üçgeninde bu sefer 10 olan BC kenarını 5 5 bölecek. Yani şurası 5 olacak. Bakın şu noktaya kadar 8'di. Demek ki araya 3 kalacak. O halde burasının da 5 olması için şurası da 2 olmalı. Bunun tamamı 8'di. Demek ki şuraya da 6 kaldı. Bakın 8'e 8, 5'e 5 yine eşit olmuş oldu. Peki şimdi ne yapabiliriz? Buradaki D1BC üçgenine, şu dik üçgene dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu bir dik üçgendi ve bakın dikten dik iniyor. Burada Öklit kurallarını kullanabilirim. O zaman inen bu dikin karesi nedir? Hipotenüs üzerinde ayırdığı parçaların çarpımı. Burası 8, burası 2 olduğuna göre 2 kere 8 16. Karekökünü alıyorum. Yani burası 4'müş. Peki şimdi aradığımız parçayı ufak ufak oluşturalım. Hemen şuradan bir dik çıkacağım. Burada bir dik üçgen yaptığım zaman, çünkü bu DA1 doğru parçasını çok rahat bulabilirim. Şuraya dik yaptık. Hatta şuradan da diki indirelim ki parçalarımızı görelim. Bakın şu az önce bulduğumuz 4. Burası 4 ise bunun karşısı da 4 olacaktır. Peki burası ne? Bu da ABC üçgeninin yüksekliği, yani şurası. Peki bunu nasıl bulabilirim? Onu da şöyle bulabiliriz. Bakın hemen benzerlik yapacağım. Madem ki burası dik, burası da dik. Bunlar yani birbirine paralel.
2'ye 4 gelmiş. 2 katı. O halde 5'e 10 gelecektir. 2 katı. Yani burası da 10 oldu. Şu arayı nasıl bulabiliriz? Şimdi de ona bakalım. ABC üçgeninin tabanı 10 birimdi. İnen dik tabanı 2'ye bölecek. Yani şurası 5 birim. Daha sonra buradaki DEF üçgeninin tabanı 16 birimdi. İnen dik tabanı 2'ye bölecek. Yani şu kısmı 8. Bu kalan kısım da 8. Bu 8'in 5 kadarı buradaysa şuraya da ne kalacaktır? 3 birim. Bu 3 ise dikdörtgen oluştu burada. Yukarısı da 3 birim olur. Şimdi artık buradaki üçgenimizde, bakın şu üçgende çok rahat Pisagor teoremini kullanarak aradığımız x uzunluğunu bulabiliriz. Şuraya da x diyelim. X'in karesi dik kenarların kareleri toplamı. Bir tanesi 10 artı 4'ten 14, karesi 196 artı diğeri 3, karesi 9. Yani ne yaptı? 205. O halde her iki tarafın karekökünü aldığımızda x buradan kök 205 olarak bulunur. Doğru yanıtımız E şıkkı olur. 35. soruya geldik. Birer açıları eşit olan farklı renkteki üçgenler birer kenarları çakışacak şekilde birleştirildiğinde bir düzgün çokgenin bir kısmı elde ediliyormuş. GF ve FA birbirine dik olarak verilmiş. GA uzunluğu da 20 santim olarak bize veriliyor. Bu durumda bizden GC uzunluğu istenmiş. Şimdi burada içeride açıları yerleştirip üçgenlerden de gidilebilir ama bizi burada sonuca ulaştıracak en kısa ve en rahat çözüm yapabileceğimiz şey çevrel çemberdir. Biliyoruz ki her düzgün çokgenin bir çevrel çemberi vardır. Peki çevrel çember nasıl oluyor? Bu düzgün çokgenin köşelerinden geçerek ilerleyen bir çember. Peki şimdi çemberdeki bilgilerimizi hatırlayalım. Eşit uzunluktaki kirişlerin arkasında kalan yayların açı ölçüleri birbirine eşitti. Bu durumda bu düzgün çokgenin bakın AB, BC, CD kenarları hep birbirine eşit olduğuna göre bunlar bu çember üzerinde küçük birer kiriştir ve birbirlerine eşittirler. O halde bunların arkasındaki açıların ölçüleri de birbirine eşit olmalıdır. Yani ben buraya alfa dersem bütün kirişlerin arkasında alfa derecelik yaylar olmak zorunda. Sonra çember bilgilerimizi hatırlayalım. Çevre açı neydi? Köşesi çevre üzerinde, yani çemberin üzerinde olan bir açıydı ve gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşit. Bakın buradaki eşit olarak verilen açılarımızın, üçgenlerin iç açılarının her biri çember üzerindeki eşit yayları görüyor. Burası alfa derecelik yay görüyor. Demek ki bunun ölçüsü alfa bölü 2. Burası da alfa bölü 2. Bu da aynı şekilde alfa bölü 2. Bu da alfa bölü 2. Bu da alfa bölü 2 kadar olacak. Bizden ne istiyordu? GC uzunluğu. Hemen onu da burada gösterelim. GC uzunluğu da şurası. Bizden buradaki uzunluk isteniyor. Peki devam edelim. Buradaki FGA açısına bakarsam nereyi görüyor? 1, 2, 3, 4, 5 alfa derecelik bir açıyı görüyor. Dolayısıyla bunun ölçüsü de nedir? Yarısı kadar 5 alfa bölü 2 olacaktır. FGA üçgeninin iç açılarını toplarsak biri zaten 90. Demek ki bu diğer iki iç açının toplamının da 90 olması lazım. Yani 5 alfa bölü 2 ile alfa bölü 2'nin toplamı 90 derece olmalı. 6 alfa bölü 2 yani 3 alfa buradan 90 derece oldu. Demek ki alfa 30 dereceymiş. Yani buradaki her bir yay parçası 30 dereceymiş. Buradan tabii biz çokgenin kenar sayısına da ulaşabiliriz. 360 bölü 30 dediğimiz zaman demek ki böyle 12 tane kiriş, dolayısıyla 12 tane kenar vardır. Demek ki bizim çokgenimiz aslında bir düzgün 12 genmiş. Tabii buradan da devam edebilirsiniz ama biz yine açılardan yolumuza devam edelim. Hemen buraya geliyorum bu durumda. Bakın şuradaki açı, burası 30, burası da 30, 60 derecelik bir yay görüyor. Şuradaki CA yayını. Ölçüsü yarısı kadar olacak. Burası 30 derece oldu. Alfa 30 dereceydi. Alfa bölü 2 dolayısıyla 15 derece. Bakın buradaki açım ne kadar? Hemen şöyle bir üçgenimi oluşturayım şurada. Bu üçgeni kullanacağım çünkü GC'yi oluşturmak için. 1, 2, 3, 4 tane alfa bölü 2. Yani 4 tane 15. O zaman buradaki açım da 60 derece. 30, 60, burası 90 derece. Tabii bu 90'ı şöyle de söyleyebilirdik. Bakın 6 tane kenar yukarıda var, 6 tane de kenar aşağıda var. Dolayısıyla buradaki AG aslında bu çevrel çemberin çapıdır. Çapı gören çevre açı 90 derece olduğu için buradaki GCA açısı da 90 derecedir diye de söyleyebiliriz tabii ki. Artık burada bir 30-60-90 üçgenimiz var. Hemen onu bir tekrar gösterelim. Bakın şurada. Ve bu üçgenden artık biz aradığımız GC uzunluğunu çok rahat bulabiliriz. 90'ın karşısı 20 ise 30'un karşısı hipotenüsün yarısı yani 10 idi. Burası da 60 derece. 60'ın karşısı da 30'un karşısının yani 10'un kök 3 katı. 10'un kök 3 katı 10 kök 3. Dolayısıyla aradığımız uzunluk 10 kök 3 olarak bulundu. Doğru yanıtımız E şıkkı olur. 36. soruya geldik. Eşit kenar uzunlukları 5 kök 2 birim olan özdeş 4 adet ikizkenar yamuk biçimli ahşap parçası aşağıdaki gibi birleştirilerek kare şeklinde bir fotoğraf çerçevesi oluşturuluyor denilmiş. Fotoğrafın yerleştirileceği bölgenin alanı 49 deniyor. Yani şu arası 49, demek ki buradaki aslında bir kenarımız 7'ymiş. Olduğuna göre çerçevenin dış çevre uzunluğu bizden isteniyor. Şimdi bakın kare içeride de bir kare oluşuyor. Haliyle niye? Çünkü köşelere eşit uzaklıkta, büyük karenin köşelerine içerideki kare. Dolayısıyla bu nasıl olur? Anca bunların merkezleri ortaksa. Peki karenin merkezi neresidir? Köşegenlerin kesiştiği noktadır. Hemen bunu gösterelim. Bakın karelerin köşegenleri doğrusal ve kesiştikleri nokta işte burası o merkezdir. Neydi? 45'er derecelik açılar yapacaktı. Şurası 45, burası 45. Tabii bu hepsinde var.
Bir de şuradakini gösterelim. 45, 45 olacaktı. Peki burası 5 kök 2 ise o zaman bunun dik kenarları ne olur bu dik üçgenlerin? 5, 5 olur. Çünkü A, A, A kök 2 idi, 45, 45, 90 üçgeni. Demek ki aynısı burada da var. Burası 5, burası da 5. Ortadaki resmin alanı neydi? 49. Yani bir kenar 7. Bakın 5, 5, 10, 7 de burası. Demek ki aslında şuradaki uzunluk şuranın tamamına eşit olacağı için kaçmış? 17. Bunun çevresi isteniyor. Yani 4 tane 17 bizden isteniyor. Bu da ne yapacaktır? 68 olacaktır. Doğru yanıtımız D şıkkı olur. 37. soruya geldik. Dikdörtgen biçimindeki bir arazi birbirine paralel olan çitler yardımıyla bölünerek ortadaki bölge çimlendiriliyor denilmiş. Yeşil bölgemiz çimlendirilmiş. Uzunluklar zaten şeklimizde veriliyor. Diyor ki çimlendirilen bölgenin alanı dikdörtgen biçimindeki arazinin alanının yarısına eşit. O zaman dikdörtgenin alanını bir şekilde yazacağız. Yarısını aldığımızda bu çimlenen bölgeye eşit olacak. Tabi dikdörtgenin yarısı çimlenen bölge ise diğer yarısı da toprak olarak kalan, yani kahverengiyle gösterilen bu üçgenlerin olduğu alandır. Buna göre çimlendirilen bölgenin çevresi bizden istenmiş. Şimdi şuradaki uzunluklarımızı hemen yazabiliriz zaten. Şurası bakın 50, 3, 4, 5 üçgenin alan katı. Şuradaki alanımızı yazalım. Burası 600, 30 çarpı 40 bölü 2'den. Şimdi buralara neler yazabiliriz ona da bakalım. Şimdi şuraya alfa dersem yöndeş açıdan dolayı burası alfadır. Bakın burada bir Z var. İç ters açılar şöyle göstereyim. Şu şekilde. Dolayısıyla burası alfa ise şurası da alfadır. Alfa 90, buraya ben beta dersem o halde burası da alfa 90 betadır. Demek ki bu iki köşedeki üçgenlerimiz aslında benzer üçgenlermiş. Alfanın karşısı 4'ün katı. O zaman ben buraya 4K yazabilirim. Beta'nın karşısı 3'ün katı. Buraya da 3K yazabilirim. Demek ki burası da aynı şekilde 5K oldu. Peki şimdi ne diyebiliriz? Bakın dikdörtgenin uzun kenarı 3K artı 25. Yukarısının da 3K artı 25 olabilmesi için içinden 30'u çıkartırsam demek ki burası da 3K eksi 5 kadarmış. Şimdi dikdörtgenin alanını yazalım K'lar cinsinden. 4K kısa kenar çarpı uzun kenarım 3K artı 25. Bunun yarısını aldığım zaman çimen olan kısım ya da toprak olan kısım. Çünkü yarısı yeşilse diğer yarısı da kahverengidir. Hemen toprak olan kısımdan eşitleyelim. Bakın burası 600 artı 4K çarpı 3K 12K kare bölü 2. O da bunun alanı. O da 6K kare. Hemen şu 2 ile 4'ü sadeleştiriyorum. Burada 2, yani şurası 2K oldu. 2K ile dağıttığım zaman içeriye 6K kare Artı 50K eşit oldu. 600 artı 6K kare. 6K kareler gitti. 50K 600'müş. Demek ki K buradan 12 olarak bulunur. Yani şurası 36. O zaman bunun tamamı da 48. Burası 48 ise bunun tamamı da 48 olacak. Şuraya kadar 40 olduğuna göre demek ki şu küçük parçada 8 birim olacak. Ne kaldı? Şurada bir 3K eksi 5'imiz kaldı. K 12 olduğuna göre 3K 36'dır. 36'dan 5'i çıkarttığımız zaman şurası da 31 oldu. Bir de 5K'mız var. O da 5 çarpı 12'den 60. Hemen şimdi çevreyi hesaplayalım. Bakalım neler çıkacak. 50 burada. 60 da burada. 110. Artı şurası 31. 8 de burada 39. Artı bir tek neresi kaldı? Şuradaki 25 kaldı. Artı 25. Bu toplamı aldığımızda 174 olacaktır toplam. Bu da aradığımız çimlendirilmiş bölgenin çevresidir. Doğru yanıtımız A şıkkı olur. 38. soruya geldik. Açıları eşit olan eşkenar dörtgen biçimindeki 3 tablo. Eşkenar dörtgen biçiminde, yani burası 2 ise burası 2, burası 2. Bakın bu 6 ise şurası 6, burası 6, burası aynı şekilde 6. Aralarında boşluk kalmayacak biçimde birleştirilmişler. Daha sonra kenar uzunlukları 2 ve 6 birim olan tabloların A ve B köşelerine gergin bir ip bağlanıyor. Şeklimizde gösterilmiş. Bu ip en küçük tablonun, yani kenarı 2 birim olan tablonun bir kenarını ortalıyor. Zaten şeklimizde var. Demek ki burası 1, burası da 1 olmuş. Buna göre oluşturulan yeni tablonun veya çerçevenin, bu çerçeveyi istiyor bizden ne kadar? Yani bir toplam çevreyi bulacağız kısacası. Hemen şuradan bakalım. Bakın şuraya ben yine alfa dersem Z'den dolayı şurası da alfa olur. Şimdi buradaki açı buradaki açıya eşit. Çünkü niye? İç açıları aynı bunların. O eşitliği şöyle de görebilirsiniz. Bakın şuraya örneğin beta dediniz. Yöndeşlikten dolayı burası beta'dır. Şuradaki Z'den dolayı burası da yine beta'dır. Buradan da görebilirsiniz. Peki ne yazabilirim? Demek ki üçüncü açılarda eşit. O halde şöyle bir şey yazabiliyorum. Alfanın karşısını şuraya da teta diyeyim. İfadesi kolay olsun. Bakın teta'nın karşısı 2, alfanın karşısı 1. Bu ne demektir? Teta'nın karşısındaki kenar alfanın karşısındaki kenarın 2 katı olacak. Teta'nın karşısı 6. O zaman alfanın karşısı 3. Çünkü teta'nın karşısı alfanın karşısının 2 katı. 3, 2 katı 6. Bunu yazdık. Peki sonra ne diyebilirim? Bakın 1'e 2. Benzerlik yapacağım.
O halde ben şuraya A dersem aynı benzerliği şurada da yazamaz mıyım? A'ya tamamı 2A. Bakın 2'ye 1, 2A'ya A. Yani şurası da 2A eksi 2'ymiş. Peki bu 2A eksi 2 nedir? Büyük olan eşkenar dörtgenin bir kenarı. Bu kenar aynı zamanda buraya da eşit değil mi? O halde biz bu eşitliği yazabiliriz. 2A eksi 2 neye eşit olacak? A artı şurası 3, aşağısı da 6, A artı 9'a. Demek ki A buradan 11'miş. O zaman 2A eksi 2, 22 eksi 2'den bunun bir kenarı 20 oldu. Şurası 2 birim. Demek ki buraya 18 kaldı. Şurası 20 oldu. Şurası 6. Diğer uzunluklar. Burada A'mız var. Şurası da 11 oldu. Şimdi uzunluklarımızı toplayalım. 2, 4, 18 de burada. Şu taraf 22. Artı 20 artı 6. Burası 26. Hemen buraya geçelim. 6, 6 da burada 12. 3 de burada 15. 11 de burada 26 oldu. Onu da yazalım. Yukarıda ne kaldı? 20 burası, 2 de burası, 22 de yukarıda kaldı. 2 tane 22'm var. 2 tane de 26'm var. O da 52 yapar. Yani toplamda 96 oldu bütün şeklin çevresi. Doğru yanıtımız E şıkkı olur. 39. soruya geldik. Ayrıtlarının uzunluğu ABC olan dikdörtgenler prizmasının alanı verilmiş. Başlangıçta tüm yüzeyleri beyaz renkli olan bir dikdörtgenler prizmasının bir yüzü siyah, bir yüzü mavi ve bir yüzü sarı renge boyandığında. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Yüzeylerimiz nedir? 2 tane A çarpı B vardır. 2 tane A çarpı C var. 2 tane de B çarpı C var. O zaman biz siyah yerine A çarpı B diyelim. Mavi olana A çarpı C diyelim. Bir de ne kaldı? Sarı. Sarı olana da B çarpı C diyelim. Hatta bunları kolay gösterim için buna X diyorum. Şuna Y diyorum. Şuna da Z diyorum. Bu durumda tabii bizim toplam alanımız ne olacak? Bu yüzeylerden birer tane, birer tane de diğer taraflarında olduğuna göre ikişer tane. 2 tane X artı Y artı Z olacak. Yani bunu açarsak 2x artı 2y artı 2z olacak toplam yüzey alanı. Şimdi gelelim neler diyor. Siyah boyalı yüzey haricindeki, yani AB, yani X haricindeki diğer yüzeyler. O zaman buradan bir tane X'i çıkarttığımda ne olur? X artı 2y artı 2z, bu toplam kaça eşitmiş? 152. Mavi boyalı yüzey haricindeki yüzeyler. Mavi boyalı y idi. A çarpı C. Bir tane y'yi çıkartıyorum. O halde ne oldu? 2x artı y artı 2z kaçmış? 144. Sarı boyalı yüzey haricindeki yüzeylerin alanları toplamı. Sarı olan B çarpı C yani Z idi. Bir tane Z'yi çıkartıyorum buradan. 2x artı 2y artı Z. Bu da kaç oldu? 164. Peki ne istiyordu? Bütün alanı. Hemen bunları toplasam. Bakın 5 tane x, 5 tane y, 5 tane de z. O halde 5 parantezinde x artı y artı z eşit oldu bu toplama. Yani 152 artı 144 artı 164. Bu da ne yapar? 460 olur. 5 tane x artı y artı z 460 ise her iki tarafı 5'e böldüğümde x artı y artı z buradan 92 olacaktır. Bizden bunun iki katı isteniyor toplam alan için. O halde alan 2 çarpı 92'den 184 olarak bulunur. Doğru yanıtımız A şıkkı olur. 40. soruya geldik. Şekil 1'de birer yüzeyleri çakışık üçgen dik prizma ve dikdörtgenler prizmasından oluşan yapı bir zemin üzerine yerleştiriliyor. Yapının zemin üzerindeki tabanı hariç, yani görünen tüm yüzeyler boyanıyormuş. Daha sonra sağdaki parça soldakinin üzerine gelene dek KL etrafında şöyle döndürülerek getiriliyor ve şekil 2'deki gibi birer yüzeyleri çakıştırılıyormuş. Tam üzerine oturuyor demek ki. Bu da ne demektir? O halde şuradaki uzunluk şuradaki uzunluğa eşit demektir. Tam üstüne oturduğuna göre. Çünkü bakın burada üst üste gelmiş bu ikisi. Şekil 2'deki yapının dışarıdan görünen boyalı yüzeylerinin alanları toplamı bizden isteniyor. Peki şimdi niye bir kısmı beyaz? Çünkü çakışıyordu, tabana denk geliyordu. Oralar boyanmadı. Bakın burada daha önce üçgen vardı dikdörtgenler prizmasında, boyanmadı. Bu yüzey zaten buraya yapışıktı. Boyanmadı. Diğer yüzey tabandaydı. Şu alttaki taban da orası. O yüzden boyanmadı. Peki boyalı olan yerler neresi var? Şurada görünen mavi yeşil yüzey, hemen bunun arkasındaki aynısı ve şu tarafta kalan bakın şuradaki şu yüzey var. Şu arada kalan, bir de orası boyandı yeşil olarak, bir de o var. Bunların alanları toplamı bizden isteniyor. Peki bakalım şimdi burası 6. Bu bir dikdörtgenler prizması. Şurası olacak 6. Şuraya A desem. Bunun tamamı 18 olduğuna göre şuraya ne kalır? 18 eksi A. Bu 18 eksi A ise yukarısı da 18 eksi A. Bakın az önce ne demiştik? Döndükten sonra bu K, şuraya da M diyeyim. Şu KM buraya yapışmıştı. Şuraya gelmişti. O zaman bu 18 eksi A ise burası da 18 eksi A olur. Şuradaki üçgenimize dikkat ederseniz şöyle bir dik üçgenim var orada.
Hemen şöyle kenara alalım. Şurası 6. Şuraya A dedik. Şurası da 18 eksi A. Sanıyorum hemen gördünüz. A yerine 8 dersem 18 eksi 8'den burası da 10 olur. 6, 8, 10 üçgeni zaten direkt sağlanmış olacaktır. Demek ki burası 8'miş. Şurası 10'muş. Ne oldu? Burası 10 oldu. Bu kenar döndü. Şurası 6, şurası 8 oldu. Şimdi yüzeylere bakalım neler var elimizde. Dikdörtgenin alanı burası 60. Bu tamam. Burası bir dik üçgen. 6 kere 8 48 bölü 2'den buranın alanı 24. 60 24 daha. Demek ki şu ön tarafta bir 84'ümüz var. Bunun aynısından arka tarafta da var. Bir 84 de burada var. Yani 168 oldu. Bir de ne var demiştik? Şuradaki yan yüzey var. Bunun bir kenarı 6. Diğer kenarı bakın bu 16. Burası da 16. Yani 6 çarpı 16. O da 96'dır. Şuradaki yüzey artı 96. Tüm görünenler zaten bunlar. Peki bunları topladığımızda ne yapacak? Bunları toplarsak da 264 olacaktır. Bunların toplamı, dolayısıyla doğru yanıtımız E şıkkı olur. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.